Siyasetin dayanması gereken dört tane temel kavram var. KUDRET, KUVVET, HİKMET ve DEVLET. Yani KUDRET dediğimiz zaman mesela kadir diyoruz, iktidar diyoruz, muktedir diyoruz. DEVLET KUDRET olan bir yerdir. E, KUDRET sahibi olan muktedir olur. Yani seçimleri kazandı. A, B, C, D şahsı iktidar oldu. Ne oldu? Muktedir oldu. KUDRET sahibi oldu. Artık ne yapması lazım? Kadir, kıymet bilmesi lazım. Yani iktidara geldim artık e, insanların ne düşündüğü çok önemli değil değil. Kadir, kıymet bilmesi lazım. Ve bunu nasıl yapacak? Miktarınca yapacak. Kadir, kıymet bilmek miktarınca olursa adalet olur. Ölçüyü kaçırırsak zulüm olur. Yani az önce ne demiştik? Siyaset devlete talip olmak bir imtihandır. Orası bir kısmettir. Ateşten gömlek giymektir. KUDRET sahibi olunca da miktarınca davranmazsak zulüm yaparız, imtihanı kaybederiz. Ölçülü davranırsak adaleti tesis ederiz, sevap kazanırız. KUVVET hayata etki etme kabiliyeti. Mesela kolluk kuvvetleri diyoruz. Jandarma, polis. Ama o gücünü devletin kudretinden alır. O kuvveti kendinden değildir. Devletin kudretindendir. Yani kuvveti bir motor gibi düşünürsek benzin deposunu da KUDRET olarak düşünebiliriz. HİKMET, bakın birçok kavram var. HİKMET dediğimiz zaman hükümet, mesela siz de düşünün, aklınıza gelen bir şey var mı? Hekim, hükümet, hekim, hakim, hakem, istihkam, hüküm, mahkum.
Tabii tabii. Yani bu şekilde kelimeler var. Evet, hakem.
Yani hep bunlar aynı kökten çıkan kelimeler. Yani hikmetle yönetmek demek insanlara e, haklarını vermek, kadir kıymetini bilmek. Yani ben e, partizan davranmamak, sadece beni destekleyenlere dönük avantajlar çıkarmamak, bütün toplum kesimlerini birinci sınıf vatandaş görüp hikmetli hükümet etmek.
Ama bunu zaten şu anda pek başarabilen yok gibi geliyor. Herkes kendi taraftarlarıyla uğraşıyor. Yani bunu hep yaşıyoruz. Ee, Sayın Fatih Bey, yani siz de biliyorsunuz. Ee, hükümet veya hükümet olma durumunda birçok kişi maalesef etrafındakileri, belki bazen etrafındakileri de silip süpürüyor. <laughs>
İşte bu böyle olunca bir süre sonra işte iktidarlar meşruiyetini kaybetmeye başlıyor. Yani bu az önceki işte slaytta duran dört tane temel kavram. Bunlardan uzaklaştığımız zaman zaten iktidar elden geliyor.
Yani onu demek istiyorum ben.
Ama işte bunu bunu sağlamak, tesis etmek çok zor. Yani özellikle bizim e, Türkiye hükümetlerinde hani bir dönem çok koalisyon hükümetler oldu.
E,
O dönemlerde herkes bir taraftan asılır. Hani bir şey ortaya çıkmazdı.
evet.
Şimdi tek e, en azından tek iktidarlar oldu da belli bir ilerleme kaydediliyor görüntüsü var ama gerçek ne oluyor bunu bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Belki hani yıllar sonra anlaşılacak bazı şeyler.
İşte
Hani e, gerçekten hani güzel şeyler yapılıyor mu? Tabii anında hissettiğimiz şeyler var.
evet.
Anında hissetmediğimiz, uzun vadede hissedeceğimiz şeyler var. O yüzden hani e, toplum olarak bir karar veriliyor. Verilen karar e, bir noktada diyorsun hemen eleştiriyorlar. Ardından bir bakıyorlar ya bu doğruymuş diyorlar. <laughs> Ya böyle şeyler yaşanıyor.
Evet. Tabii seçmenler artık bilinçli hareket ediyorlar. Daha da bilinçlenecekler. Yani e, şöyle bir hadis-i şerif vardı. Tam söyleyemeyebilirim. Siyasiler yani yöneticiler milletin kabul olmuş duasıdır, amelidir. Yani biz neysek odur. Yoğurdun kaymağıdır. Yani biz vatandaş olarak kendimizin kayırılmasını istiyor muyuz? Kendi usulsüz işimizin yapılmasını istiyor muyuz? Yoksa adaletli, dürüst olunsun, biz de öyleyiz diyebiliyor muyuz? Yani bu biraz da aşağıdan yukarı gelen bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tür iktidar değişiklikleri zamanla, yani toplum bir yanlışlık gördüğü zaman bedelini sandıkta ödetirse ve kendisi de düzelirse, hani zaten o ayetle sabit, nasıl neye layıksak öyle yönetiliyoruz.
Evet.
E, o anlamda şöyle bir özet yapalım. Çok da vakit almadan. Siyaset nedir? Özetle iktidardaki kudret sahibi olan yöneticinin, iktidara talip olmuş, kudreti eline almış siyasetçinin, yöneticinin sahip olduğu kuvveti, polisleri, jandarmayı, yargıyı miktarınca, yani adaletle ölçülü bir şekilde zulüm aracı olarak kullanmadan, hikmet içinde, yani herkesi kapsayarak, sadece taraftarlarını değil, hükümet ederek halkı, halkına vasıf kazandırmaya, yani okumasını, bilinçlenmesini, edep, ahlak, bunları çoğaltabiliriz. Yarayan imtihanlarla dolu bir mekanizma.